Sevgili gençler, ikinci derece denklemler son dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde birlikte kökleri bilinen denklemin yazılması üzerinde duracağız. Evet arkadaşlar, yeni denklemin köklertoplamı, kökler çarpımını bulduktan sonra denklemi birlikte kurgulayacağız. Hazırsanız kalem ve defteriniz yanınızdaysa haydi başlayalım.
Zombie Apocalypse.
Sevgili gençler, dersimize kökleri verilen ikinci derece denklemin yazılmasıyla başlıyoruz. Evet arkadaşlar, köklerimiz x1 ve x2 olursa ikinci derece denklemi yazmak için şöyle yapacağız arkadaşlar. A çarpı diyeceğiz çünkü bir katsayısı olabilir diye düşüneceğiz. X eksi x1 bu birinci çarpanımız olacak. Çarpı diyeceğiz. X eksi x2 bu da ikinci çarpanımızdır. Eşittir 0 yazarsak o zaman o ikinci derece denklemi yazmış oluruz. Gerektiğinde bu ifadeyi tabi düzenleyeceğiz. Ne yapacağız? Bu parantezleri açacağız. Açtığımız zaman ortaya şöyle bir görüntü gelecektir. X kare eksi parantezinde köklertoplamı x1 artı x2 çarpı x artı köklerçarpımı yani x1 çarpı x2 eşittir 0 ifadesi karşımıza gelir. Aslında güzel bir görüntü geliyor arkadaşlar. Kolay aklımızda kalabilir. Demek ki bizim denklemimiz şöyle oluyormuş. Eksi diyoruz. Bakın şurası köklertoplamı. T ile göstereyim. Yanına x koyacağız. Sonra baktığınız zaman şurada da bakın kökler çarpımı var. O yüzden baş harfini yazıyorum. Ç harfi koyacağız. Evet. Yani kökler toplamını T diye düşünün. Kökler çarpımını Ç diye düşünürseniz bizim denklemimiz x kare eksi tx artı ç eşittir 0 şeklinde olacaktır. Evet, ilk örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylemiş. Kökleri demiş 3 ve eksi 4 olan ikinci derece denklemi aşağıdakilerden hangisi ise bulunuz demiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şunu söyleyebiliriz. Elimizde kökler varsa iki tane yönteminiz var. Birinci yöntem şu arkadaşlar. Sonuçta mesela 3'ü düşündüğümüz zaman bu bir köktür. Kökse denklemi sağlamalıdır arkadaşlar. Eğer bizim cevabımız hangi şıksa orada yerine koyduğumuz zaman 3'ün yazıldığı zaman sonucunun 0 olması lazım. Ya da aynı şekilde arkadaşlar belki bir tanesi yetmeyebilir. Diğer kökü bir sefer düşünürsünüz. Eksi 4 mesela. Eksi 4'ü yerine koyduğunuz zaman sonucun 0 gelmesi lazım. Evet, birinci yöntemimiz neymiş? Kökleri yerine yazmak. Kökleri yerine yazarsanız denklemi sağlar arkadaşlar. İsteyen bunu tercih edebilir. Ya da biz o zaman şöyle de yapabiliriz. Kurallarımızı kullanabiliriz arkadaşlar. Hemen hatırlayalım. Mesela o denklemi biz nasıl yazardık? X kare derdik. Eksi t çarpı x artı ç ifadesinden bulabiliriz. Yani buraya kökler toplamını yazacağız. Şuraya da kökler çarpımını yazacağız. Tabii kökler toplamında eksi ifademiz var arkadaşlar. O zaman beraber o t dediğimiz kökler toplamını şöyle birlikte bulalım. Zaten kolay bakın. Elimizde köklerimiz var. 3 ve eksi 4'ü toplayın. Kafadan bile toplayabilirsiniz.
Eksi 1 olacaktır. Bir de kökler çarpımını bulalım. Bu da ç dediğimiz ifade arkadaşlar. Köklerimiz zaten belli bakın. 3 ile eksi 4 bunları çarpın. Eksi 12 olacaktır. O zaman denklemimizi hemen yazabiliriz. Yazıyorum bakın. X kare diyeceğiz. Ve orada kökler toplamını eksili yazacağız. Bakın burada ne gözüküyordu? Eksi 1. O zaman biz artı 1 tane x diyeceğiz. Zaten bir tane x olunca oraya 1 de yazılmaz. Artı ne diyecekmişiz? Ç ifadesi. Yani bakın buradaki kökler çarpımını yazacağız. O da eksi 12'ymiş. Eşittir 0. Bu ifademiz nerede diye bakarsanız arkadaşlar. Evet bakalım. B şıkkı uygun gözüküyor arkadaşlar. X kare artı x eksi 12. Evet cevabımız B şıkkıymış. Evet sevgili gençler, ikinci örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylemiş. Rasyonel katsayılı ikinci derece denkleminin demiş köklerinden bir tanesi 5 eksi kök 6 ise bu denklem aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet arkadaşlar, köklerden bir tanesini bize söylemiş. X1 dediğimiz ifade 5 eksi kök 6'ymış. Böyle olduğu durumlarda arkadaşlar diğer kökümüz x2 dediğimiz bunun eşleniği olacaktır. Yani 5 artı kök 6 olacaktır. Köklerden bir tanesi bakın nasıl da hatırlarsanız eksi b artı kök delta bölü 2a'ydı. Diğer kökü düşünürseniz de eksi b eksi kök delta bölü 2a'ydı. Evet, bu rasyonel katsayılı olabilmesi için arkadaşlar buradaki gibi biri artı iken biri eksili olması gerekiyordu. Evet, biz de o yüzden 5 eksi kök 6 deyince 5 artı kök 6 diyerek başladık. Devamı kolay arkadaşlar. Sadece o formülümüzü hatırlamaya çalışın. Denklem nasıl yazılırdı? Bakın tekrardan hatırlatalım. X kare eksi tx artı ç eşittir 0 şeklinde düşünmemiz gerekirdi. Buradaki ifadede arkadaşlar kökler toplamını bulacağız. Kökler çarpımını bulacağız. Bakın bunları toplamak istediğiniz zaman kökler toplamı çok rahat söylenebilir. Hemen orada zaten biri eksi biri artı olduğu için kök altılar kaybolacaktır. O yüzden 5 artı 5 10 diye kökler toplamını bulabilirsiniz. Bir de ne yapmamız lazım? Kökler çarpımı lazım. Hemen onu da düşünmeye çalışalım. O da aslında kolay. Sadece hatırlamanız lazım. Bakın bir tane kökümüz 5 eksi kök 6. Bir tanesi de 5 artı kök 6. Biri eksili biri artılı. Biz bunları çarpmayı düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, burada iki kare farkını düşünmelisiniz. Bunları yan yana yazdığınızda ben yine de iyice görün diye yan yana yazayım isterseniz bakın. Bu köklerimizi çarpmak istediğimizde tek tek çarpabilirsiniz ama aslında iki kare farkı vardır. Hızlı da yazabilirsiniz. Yani ne yapacaksınız? Birincinin karesi diyeceğiz. 25 eksi ikincinin karesi kök altının karesini alırsanız da 6 olacaktır. Bu çıkartmayı yaptığınızda 19 bulursunuz. Yani kökler çarpımı da neymiş? 2 kare farkından 19 gelirmiş. Şimdi bu ifademizde arkadaşlar artık denklem yazılabilir. X kare ile başladık. Eksi tx demiş. Kökler toplamını eksili yazacağız. Yani eksi 10 x yazmalıyız. Artı ç ifadesi var. Bakın o da 19 gözüküyor. O zaman artı 19 eşittir 0 diyoruz. Evet, bu şıkkımız nerede diye bakarsak arkadaşlar cevabımızın A olduğunu görebilirsiniz.
Evet sevgili gençler, sırada yine öğretici güzel bir sorumuz var. Bakalım bize neler söylemiş. X kare eksi 5x eksi 4 eşittir 0 denkleminin köklerinin demiş iki fazlasını kök kabul eden ikinci derece denklemi bulunuz demiş arkadaşlar. Evet, yeni bir ikinci derece denklem yazacağız. Evet, o denklemi yazarken de bizim denklemimizin kökleri x1, x2 ise yeni arayacağımız denklemin kökleri bunlardan iki fazla olacakmış. Yeni denklemin köklerinden bir tanesi x1 artı 2, diğer kökü de x2 artı 2 olsun demiş. Bu şartı sağlayan yeni ikinci derece denklemi yazmamızı bizden bekliyor arkadaşlar. O zaman biz ilk önce kendi denklemimizin, bakın şuradaki denklemin kökler toplamını ve kökler çarpımını bulalım. Sonra cevaba doğru geçelim. Bakın x1 ve x2 yukarıdaki denklemimizin köküydü. O zaman siz hemen oradan x1 artı x2'yi bulacaksınız. Neydi formülümüz? Eksi b bölü a. Hemen uygulayalım. Şurada bakın b'yi görüyoruz. Eksi b diye düşünürsek artı 5'e dönüşür. A dediğimiz ifade yani x karenin katsayısı 1'dir. Böldüğünüzde 5 diye bulursunuz. Bir de kökler çarpımını bulalım. Bu da c bölü a'ydı. Evet, c'ye baktığınız zaman bakın ne gözüküyor? Eksi 4. Bu ifadeyi a'ya yani 1'e böldüğümüzde eksi 4 olacaktır. Tamam, güzel arkadaşlar. Şimdi bizim hedefimiz neydi? Yeni denklemin kökler toplamını bulmak. Evet, ona biz t diyelim. Yeni denklemimizin bakın kökleri bunlar. Bu denklemin hemen köklerini topladığımız zaman x1 artı 2, x2 artı 2. Yani bu ifadeye baktığınız zaman aslında bildiğimiz ifadeyi içeriyor. X1 artı x2 artı 4. Bu yeni denklemin kökler toplamıymış. Hemen şunu yerine koyabilirsiniz. Bakın o ifade neredeymiş? 5. Evet, kökler toplamı 5'ti önceki denklemimizin. Şuraya 5 koyduğumuz zaman yeni denklemimizin kökler toplamının 9 olduğunu görüyoruz. Bir de kökler çarpımına bakalım. Ç diyelim o ifademize. Bakın şu iki kökümüzü, yeni denklemimizin köklerini çarpmamızı istiyor. O zaman çarparsak x1 artı 2 çarpı x2 artı 2. Tabii bu ifadeyi kolay bulmak istiyorsak birazcık açmamız lazım. Şöyle çarptığınız zaman x1 çarpı x2 olur. Artı devam edersek şöyle çarparsam 2 tane x1 yapacaktır. Aşağıdan devam ettiğinizde şöyle çarparsanız 2 tane x2 yapacaktır. Ve en son 2 çarpı 2 dediğiniz zaman 4 ifadesine ulaşacağız. Evet, buradaki ifadeye şöyle bir göz atın. Bildiklerimiz var mı diye bakın. Bakın burada ne var mesela? Kökler çarpımı. Şuradan baktığınızda eksi 4 görüyorsunuz. Şuradaki ifade de kökler toplamının 2 katı. Yani o da kaçtı bakın burada? 5'ti. Şurada 5 çarpı 2 var arkadaşlar. Yani 5 çarpı 2 10 diyebiliriz. Yanında da 4'ümüz var. O zaman bunları birleştirdiğinizde şu artı 4, şu eksi 4 birbirine götürür.
Bu köklerin çarpımı da 10'muş. Yeni denklemin kökler çarpımını da bulduk. O zaman şimdi denklem yazacağız. Evet, denklem nasıl yazılırdı arkadaşlar? X kare eksi tx artı ç şeklinde yazılırdı. Buna uygun yazmak istediğimizde x kare, bakın t ifadesi 9'du, o zaman eksi tx derken eksi 9x olur. Artı ç diyecektik. Ç dediğimizde 10 gözüküyor. 10. X kare eksi 9x artı 10 bizim cevabımız. Evet, bu ifade nerede diye bakalım. Evet, cevabımız C şıkkıymış. Evet sevgili gençler, sırada hem okul sınavlarında hem de YKS sınavında karşımıza gelebilecek güzel bir soru tipi var. İnceleyelim, bize neler söylemiş. Bakın ne diyor? 4x kare eksi 5x eksi 3 eşittir 0 denkleminin köklerinin çarpmaya göre terslerini kök kabul eden ikinci derece denklemi bulunuz demiş. Evet arkadaşlar, şimdi bizim normalde denklemimizin kökleri var. O köklerimiz x1 ve x2'dir. Ama bunlardan faydalan diyor bize, yeni bir denklem yaz diyor. O yeni denklemimizin de kökleri şuradaki köklerimizin çarpmaya göre tersiymiş. Çarpmaya göre tersini söylerken arkadaşlar 1 bölü x1 yani paydaya göndeririz. Yeni denklemin köklerinden bir tanesi bu olacakmış. Diğerine düşünürsek yine çarpmaya göre tersinden 1 bölü x2 olduğunu söyleyebiliriz. Yeni denklemi bu köklere göre kurgulamamızı istiyor arkadaşlar. Evet, o zaman ilk önce tabii biz buna başlamadan önce kendi denklemimizin kökler toplamını ve kökler çarpımını yazalım. Kökler toplamını söylemek istersek neydi? Eksi b bölü a'ydı. Hemen uygularsak bakın buradan. Eksi b dediğimiz zaman bakın buradaki eksi 5 zaten. Bir de siz eksiyle çarparsanız artı 5 olur. A dediğimiz ifade burada da 4 gözükmekte. 5 bölü 4'müş. Bir de kökler çarpımını yazalım. Bunlar bize yardımcı olacak. Neydi? C bölü A'ydı. Hemen C'ye baktığınız zaman ne görüyorsunuz? Eksi 3 bölü A dediğimiz ifadede x karenin katsayısı yani 4'tür. Bunların ikisini bulduktan sonra arkadaşlar yeni denklemimize geçiş yapıyoruz. Artık hedefimiz nedir? Bizim o yeni denklemimizin kökler toplamını bulmak. Yani t'yi bulmaya çalışacağız. Şu elemanları düşündüğümüz zaman bunları toplayarak bulacağız. Bunlar yeni denklemin kökleri. Burayı bulmak istiyorsak arkadaşlar bunlar rasyonel görüntü. Ne yapılır? Payda eşitlenir. x2'yi buraya çapraza yazıyoruz. x1'i de buraya yazıyoruz. O zaman ifademizi düşündüğümüz zaman ne yapılır? İşte yukarıya bakarsanız x1 gelir buradan. Buradan baktığımız zaman evet şuradan x2 geliyormuş. Buradan x1 geliyormuş. Evet, sonuçta yukarıda arkadaşlar kökler toplamı oluşacak. Aşağıya baktığınız zaman da bunları çarpıyorduk. X1 çarpı x2 var. İfademiz arkadaşlar aslında kolay. Yani biz buradan baktığımız zaman her ikisini de görüyoruz. Kökler toplamı var yukarıda. Kökler toplamı bakın neydi? 5 bölü 4. Şu yukarıdaki kökler toplamı 5 bölü 4'müş. Evet. Payı yazdım şu anda. Paydayı da ters çevirip çarpacağım, haberiniz olsun. Hemen paydaya baktığımız zaman ne görüyoruz? Eksi 3 bölü 4. Payda da o ifade var. O zaman eksi 3 bölü 4 dediğimiz ifadeyi ters çevirip çarparsak Bu işlemi yaptığımız zaman şu 4'lerimiz gidecektir. Eksi 5 bölü 3 buluruz. Yeni denklemimizin şu anda kökler toplamını bulduk. Şimdi yeni hedefimiz arkadaşlar bu sefer de kökler çarpımını bulalım. Yeni denklemin kökler çarpımına ç dersek. Bakın kökler olarak da 1 bölü x1, 1 bölü x2'yi kullanacaktık. Hemen bunları çarpıyoruz. Evet, bu da kolay. Yani başlangıçta belki hani çarpmaya göre ters nedir diye orada biraz sıkıntı çekebilirsiniz. Ama zamanla alışırsınız. 1 bölü x1 dediğimiz zaman o çarpmaya göre ters anlatılmış. Şimdi biz yeni denklemin köklerini çarptığımız zaman 1 bölü x1 çarpı x2 buluruz. Zaten siz şu ifadeyi biliyorsunuz. Onu yerine koyacaksınız. Bakın şurada eksi 3 bölü 4 de o. Nasıl yapacağız? İşte pay aynen yazılır. Payımız 1. Pay da ters çevrilir. Paydayı da yani kökler çarpımını ters çevirdiğimiz zaman eksi 4 bölü 3 buluruz. Bunları da çarpınca eksi 4 bölü 3'tür. Yeni denklemin kökler toplamını da bulduk. Kökler çarpımını da bulduk. O zaman beraber burada denklemimizi yazabiliriz. Şimdi denklemi yazmak için arkadaşlar kuralımız şuydu. Mutlaka kurallara bakın ama zamanla aklınızda kalacaktır. Neydi? X kare eksi tx artı c. Denklem yazmak bu kadar kolay arkadaşlar. Bu ifadeyi kullanacağız. X kare diyeceğiz. Eksi tx derken bakın kökler toplamı ifadesini eksili kullanacağız. Zaten kendisi eksi. Bir de eksiyle biz çarparsak artı 5 bölü 3 x olacaktır. Kökler çarpımını söylemek istersek de bakın o da neydi? Eksi 4 bölü 3. Hemen onu da yazdım. Yani tabii şimdi burada baktığımız zaman 5 bölü 3, 4 bölü 3 bunlar rasyonel sayı şıklarda görünmüyor olabilir. O zaman şunu yapmalısınız. Bu paydalardan kurtulmaya çalışacağız. O da kolay arkadaşlar. Hemen yapabiliriz. Yani paydalarda 3 gördüğünüz için denklemi sadece 3 ile genişletmeniz lazım. Her elemanı 3 ile çarparsanız değişen bir şey olmaz. O zaman 3x kare elde edersiniz. Bu 3 ile şu 5 bölü 3'ü çarparsanız paydadaki 3 ile buradaki 3'ümüz sadeleşir ve 5x buluruz. Yani şöyle bir şey oldu orada arkadaşlar. Görenler zaten hemen anlamıştır ama şunlar kaybolunca orada 5 bulduk. Yine benzer şekilde 3 ile eksi 4 bölü 3'ü çarptığımız zaman da oradan da eksi 4 buluruz. Eşittir 0. Şu görüntüye dikkatli bakalım. Nerede varmış? 3x kare artı 5x eksi 4. Evet. O da A şıkkında gözüküyor arkadaşlar. Cevabımız A şıkkıymış. Evet sevgili gençler, güzel çalışıyoruz. Evet, sıradaki sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar bize kökler arasında bağlantılar vermiş. 3 tane kökler toplamı eksi 2 tane kökler çarpımına eşit demiş. Veya böyle bir şey de söylemiş arkadaşlar. 5 tane kökler toplamı artı 2 ifadesi de 3 tane kökler çarpımına eşitse demiş. Bu bağıntıları sağlayan ikinci derece denklem aşağıdakilerden hangisidir demiş.
Evet arkadaşlar, öncelikle buraya baktığımız zaman biraz karmaşık gözükebilir. Ama şöyle isimlendirirseniz kolaylıkla cevaba ulaşabiliriz. Burası nedir? Köklertoplamı. T ile gösterelim. Burası nedir? Köklerçarpımı. Burayı da Ç ile gösterelim. Ve bu denklemleri tekrardan yazalım. O zaman ifademiz 3t eksi 5 eşittir 2 tane ç'dir. Böyle bir ifademiz var. Hemen alttakini yazmak isterseniz yine bakın burada köklertoplamı var. O zaman 5t diyoruz. Artı 2 demiş bu sefer. Eşittir. 2ç vardı. Bu sefer burada ne var bakın? 3 tane ç var. 3ç'ye eşitmiş. Buradaki ifademizde arkadaşlar hedefimiz t ve ç'yi bulmak olmalı. Yöntem size kalmış. Ya yerine koyma ya da yok etme metodu yapabilirsiniz. Ben burada şöyle bir şey yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Mesela bakın burada 2ç var. Burada 3ç var. Şunları eşitleyeceğim. Oradan gideceğim. Yani şuradaki 6ç olsa 6ç olması için ne yapmak lazım? Herkesi 3 ile çarpmak gerekiyor. Herkesi 3 ile çarpıyorum. 9t elde ederiz. Sonra 5 çarpı 3'ten 15 yani eksi 15 eşittir. Bunu da 3 ile çarparsak 6ç olur. Alttaki ifadede aynısını yapacağım arkadaşlar. Buradaki ifadeyi de 6ç yapmak istiyorum. O yüzden de 2 ile çarpacağım bu sefer. Herkesi 2 ile çarpıyoruz. 2 ile çarparsam 10t olur. Sonra burayı 2 ile çarptım ifademizi 4 olur. Eşittir. Burayı da 2 ile çarparsam 6ç. Ben ne yapacağım arkadaşlar? Yerine koyma metodu gibi olacak. Yani birbirlerine eşitleyeceğiz. Bu da 6ç, bu da 6ç ise bu soldakiler birbirinin aynısı olmalıdır. O zaman orayı eşitleyerek t'yi bulalım. Yani kökler toplamına ulaşalım. Bir tanesi 9t eksi 15'ti yazdım. Diğerini de yazıyorum. 10t artı 4. Bu işlemi yaparken 9t'yi bu tarafa gönderirsek 10t'den 9t çıkarsanız t kalacaktır. 4 dediğimizde karşıya atarsak ifade olarak eksi 15 vardı. O da eksi 4 diye girince birlikte eksi 19 olur. Bakın şu anda kökler toplamını bulduk. Herhangi bir denklem yardımıyla da ç'ye ulaşmalıyız. Tamam, hemen ulaşalım. Mesela ben şu kırmızıyla gözüken bir numaralı denklemimizi kullanalım. Ben burada yerine t'nin yerine eksi 19 yazacağım. O zaman 3 çarpı eksi 19 eksi 57 yapar. Hemen yanına baktığınız zaman eksi 5'imiz var. Eşittir 2ç idi. Şurayı topladığınız zaman eksi 62 yapar. İki tarafı da 2'ye böldüğünüzde ç'yi yani kökler çarpımını eksi 31 diye bulursunuz. O zaman bunların ışığında arkadaşlar denklemimizi biz yazmaya çalışalım. Hemen hatırlarsanız nasıl yazılır denklem? X kare eksi tx artı ç idi. Elimizdekiler neler? Yazalım bakın. T'yi biz ne bulmuştuk? Eksi 19. Bir de eksiyle çarpacaksınız. Artı 19 olur. X kare artı 19x artı ç. Yani ç'nin kendisini koyacağız. Ç'nin kendisini koyarsak da eksi 31 yapar. Eşittir 0. Denklemimiz x kare artı 19x eksi 31 eşittir 0'mış. Bakıyoruz nerede var bu ifademize. Evet arkadaşlar, cevabımız A şıkkındaymış.
Evet sevgili gençler, kaliteli bir soruyla dersimizi tamamlayacağız. Bakalım bize neler söylemiş. Diyor ki x kare eksi 4x eksi 2 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Bundan faydalanacağız. Diyor ki yeni bir denklem kurgulayın diyor arkadaşlar. Kökleri 3x1 eksi 2 ve diğer kökü de 3x2 eksi 2 olan ikinci derece denklem aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet, yeni denklem bulacağız bunları düşünerek. Ama öncelikle tabii elimizdeki denklemin köklerinden faydalanarak x1 artı x2 ve x1 çarpı x2'ye hemen ulaşmalısınız. Zaten bu formülleri yavaş yavaş zihninizde kalmıştır arkadaşlar. Hemen eksi b bölü a yapalım. Kökler toplamını bulalım. Eksi b bölü a dediğimiz zaman burayı eksiyle çarpıyoruz. 4 olur. A dediğimiz ifade x karenin katsayısıydı 1. Böldüğümüz zaman 4 buluruz. Kökler çarpımı c bölü a'ydı. Hemen c'ye bakıyoruz. Sabit ifadesiydi. Eksi 2. Bölü a'mız da 1'di zaten. Böldüğümüzde de eksi 2 buluruz. Bunları çünkü arkadaşlar aşağına buradaki denklemimizi kurgularken kullanacağız. Yeni denklemi mi bulmak istiyoruz? O zaman yeni denklemin kökler toplamı lazım bize. Bir de kökler çarpımı gerekiyor. Bunları elde ettiğimiz zaman o denklemi söyleyebiliriz. Önce yeni denklemin kökler toplamını yazalım. Bakın buradaki gördüğümüz kökleri topluyoruz. Evet, 3x1 eksi 2 artı 3x2 eksi 2. Bu kökleri topladığınız zaman arkadaşlar daha kolay gözüksün diye şunları yan yana yazayım isterseniz. Hatta o ikisi de 3'ün katı olduğu için 3 parantezinde düşünebilirsiniz. 3 parantezinde x1 artı x2 oluşur. Hemen yanlarında eksi 2'leri görüyorsunuz. Onlar da birlikte eksi 4 olarak söylenir. Hemen buradan bakın arkadaşlar şöyle kökler toplamını zaten kaç görüyorsunuz? 4 mü? Gelip şuraya 4 yazın. O zaman ifade 3 çarpı 4 12. 12'den 4 çıkartırsanız 8 diye olacaktır. Yani siz yeni denklemin kökler toplamını 8 diye buldunuz. Şimdi sırada ne var? Kökler çarpımı var. Hemen o köklerimizi bu sefer çarpma şeklinde yazalım. Bir kökümüz buydu. Diğer kökümüz de 3x2 eksi 2. Evet, bunları çarpmak istediğimiz zaman tabii dikkatlice yapın. Bunları çarparsam 9x1 çarpı x2. Devam ederseniz şöyle çarparsanız eksi 6 x1. Buradan yaparsam eksi 6 x2 ve eksi 2 ile eksi 2 çarparsanız da artı 4 olacaktır. Bunları da güzelce düzenleyelim arkadaşlar. Şimdi oraya baktığınız zaman kökler çarpımı ifadesini görüyorsunuz. Kaçtı o yukarıdan bakın? Eksi 2. Tamam. Bir de şurayı düşündüğünüz zaman orayı da söylemeye çalışalım. Bu da kökler toplamının eksi 6 katı aslında. Eksi 6 katı olduğu için şuradaki 4'ün eksi 6 katını alırsanız eksi 24 olur. İfadeye baktığımız zaman 9 çarpı eksi 2 eksi 18. Hemen yanında eksi 24 görüyoruz. Bir de artı 4'ümüz var. Bu da bize neyi veriyormuş? Yeni denklemimizin kökler çarpımını. İşlemini yapmak istersek şunları topladığınız zaman eksi 42 olur. 4 eklersek eksi 38.
İfademizde arkadaşlar ne yapacaktık biz? O denklemimizi artık beraber yazacağız. Hatırlayın nasıl yazıyoruz denklem? X kare eksi tx artı c. Yani başka bir formülümüz yok. Hemen bunu uyguluyoruz. Ne yapacağız? X kare diyeceğiz. Kökler toplamını eksili düşün. Bakın 8 de o. Eksili düşünürsek eksi 8x olur. Buraya da kökler çarpımının aynısını koy demiş. O kaçtı bakın eksi 38. Yazdım. Eşittir 0. İşte cevabımız bu arkadaşlar. X kare eksi 8x eksi 38 eşittir 0. Şıklara dikkatli bakın. Birbirine benzeyebilirler. Bakıyorum arkadaşlar, cevabımız D şıkkıymış.
Sevgili gençler, ikinci derece denklemler serimizi tamamlamış olduk. Çok değerli bir konuydu arkadaşlar. Hem TYT'de hem de AYT'de ortak olan bir konu. Ve bütün konuların içerisinde karşımıza geliyor. O yüzden arkadaşlar bu parça önemli. Sizler de bol soru çözerek bize destek vermelisiniz. Hedefiniz olan 300 soruyu mutlaka yakın zamanda tamamlamaya çalışın. Evet arkadaşlar, başaracağınıza inanıyorum. Yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.